Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle 3. sınıf alan ölçme konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Düz yüzeylerin eş birimlerle boşluk kalmayacak şekilde kaplanmasına alan denir. Alanı ölçmek için kağıt, kitap, silgi, parke taşları, fayans gibi malzemeler kullanılabilir. Alanı ölçmek için kullandığımız malzemeye birim diyoruz. Mesela bir tepsi düşünün. Tepsiye börekler dizilmiş. Tepsiye 8 parça börek sığmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Her bir parça börek dilimine birim deriz. Tepsinin alanı 8 birimdir deriz. Bir kitabımız var. Kitabın alanının kaç birim olduğunu ölçelim. Kendime şu şekilde bir birim belirledim. Birimleri aralarda boşluk kalmayacak şekilde yerleştiriyorum. Kitabımın alanı 1, 2, 3, 4 birimdir derim. Şimdi devam edelim, örneklerimize bakalım. Salonumuzun zeminini yandaki parke ile döşemek istiyoruz. Salonumuza kaç parke kullanıldığını bulalım diyor. Parkeleri salonun zeminine aralarda boşluk kalmayacak şeklinde diziyoruz. Parkelerden birine birim diyoruz. Şimdi salonumuzun zemininin kaç birim olduğunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Salonumuzun zemini, yani salonumuzun alanı 42 birimdir çocuklar. Hemen yazalım. Salonumuzun alanı 42 birimdir. Devam edelim, örneklerimizi genişletelim. Örneğimizde iki tane farklı şeklimiz var. Bu şekillerimizin ikisi de aynı birim karelerden oluşuyor. Şimdi şekillerimizin alanını bulalım. Bu karenin alanını bulmak için bir kenarının kaç birim olduğunu sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir kenarı 7 birim. Bir de diğer kenarını saymak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim.
Kenarı da 7 birim. Şimdi bu karenin alanını kısa yoldan bulmak için 7 ile 7'yi çarpıyorum. 7 çarpı 7 49'dur. Bu karenin alanı da 49 birim karedir. Devam edelim. Şimdi bu dikdörtgenin alanının kaç birim kare olduğunu bulalım. Hemen uzun kenarının kaç birim olduğunu sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uzun kenarı 7 birimden oluşuyor. Şimdi kısa kenarını sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Kısa kenarı ise 5 birim. 7 ile 5'i çarpıyorum. 7 çarpı 5, 7 kere 5, 35'tir. Demek ki bu dikdörtgenin alanı 35 birim kareymiş. Karenin alanı mı yoksa dikdörtgenin alanı mı büyük diye bakıyorum. 49, 35'ten büyüktür. Yani karenin alanı daha büyüktür. Şimdi de bu şekillerin alanının kaç birim olduğuna bakalım. İlk önce karenin alanını bulmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5 birim. 1, 2, 3, 4, 5 birim. 5 kere 5, 25. Demek ki karenin alanı 25 birimmiş. Şimdi dikdörtgenin alanına bakalım. 1, 2, 3 birim. Uzun kenar 3 birim. Şimdi kısa kenarı sayıyorum. 1, 2, 3, 4 birim. 3 kere 4, 12. Demek ki dikdörtgenin alanı da 12 birim. Şimdi üçgenin alanını bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Üçgenin alanı da 25 birim. Evet, üç şeklimizin de alanını bulmuş olduk. Şimdi devam edelim. Şimdi de harflerin alanlarını bulalım. Harflerin alanlarını bulurken kareleri sayacağız. Hemen başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. E harfinin alanı 24 birim kare. Kareleri sayarken saydığım karelerin içerisine nokta koyuyorum. Şaşırmamak için ona da dikkat edelim. Devam edelim. L harfine bakalım. Kaç birim kare olduğunu bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 birim kare. Bu örneğimizde bir oda var. Odanın krokisi verilmiş. Odada eşyalar için ayrılan alanların kaç birim kare olduğunu bulalım.
İlk önce dolaptan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dolap için 15 birim kare ayrılmış. Dolabın alanı 15 birim kare. Şimdi yatağın alanını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Yatağın alanı 30 birim kare. Şimdi halının alanını bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Halının alanı 16 birim kare. Masanın alanını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Masanın alanı 8 birim kare. Evet çocuklar, sizlerle birlikte alan ölçme konusunu bitirmiş olduk. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.